Yaşamaktan keyif alanların kentidir İzmir. Özgürlüğü, huzuru bir arada barındıran, yaşama farklı ve özgün bakışıyla karşılar sevenini. Tarihi, denizi, kültürel dokusuyla herkesi büyüleyen bir metropoldür bu kent. Ege'nin incisi İzmir'in en benzersiz yeri olan sahil evlerindeki konumuyla malikanemiz muhteşem bir yaşam vaat ediyor. Onlarca mandalina ve portakal ağacı barındıran dört bin beş yüz metrekarelik bahçesiyle doğanın içerisinde güne başlama ayrıcalığını sizlere sunuyor. Körfeze olan yakınlığıyla denizin eşsiz kokusu da yanı başınızda. Otoyol bağlantısına birkaç dakikalık mesafesiyle şehrin önemli noktalarına, alışveriş merkezlerine ve tatil beldelerine trafik olmadan kolayca ulaşım avantajlarını sizlere sunuyor. Malikanemiz dokuz yüz elli metrekare kullanım alanıyla dört oda, iki salon ve beş banyodan oluşmaktadır. Eşsiz konumuyla güneşin en güzel battığı yerde sizleri özgürlüğe, huzura ve mutluluğa davet ediyoruz.